AtBaşı Tahmin'den herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. AtBaşı Tahmin'de sizlerle beraber yarınki Ankara programını değerlendirmek üzere e, fazla ekstra muhabbete girmeden sadece Ankara programındaki tüm koşulları konuşacağımız bir programı gerçekleştireceğiz. Bugün İstanbul'da aslında çok güzel başladığımız bir programı e, ilk ayaktan yazmadığımız yedi numaralı Safkan'dan e, bırakmış olduk. Fazla da detaylara girmeden yarınki Ankara programını değerlendirmek üzere hemen programımıza başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Kanalımıza YouTube'dan abone olursanız veyahut da desteklerseniz bizleri çok seviniriz. <clears throat> Hemen Ankara'da başlayalım. Ekstra muhabbet yok. Sadece at yarışı konuşacağımız bir program bizleri bekliyor. Hızlı bir program gerçekleştireceğiz. Ankara'daki tüm koşuları sizlere e, detaylarıyla hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Ankara'da birinci koşu saat on üç otuzda başlayacak sevgili arkadaşlar. Şöyle ekrana da verdim mi diye kontrol edeyim. Ekrana da verdim. Hemen Ankara'daki birinci koşuda sizlere e, değerlendirmek üzere başlayalım. E, bu akşamki programımıza sevgili arkadaşlar. Handikap on dört mücadele bizleri bekliyor. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği mücadeleyle Ankara'da güne başlayacağız. sekiz numaralı Nusretoğlu'yla başlamak istiyorum ben. Müslüm Çelik'le beraber start alacak Deliran temsilcisi son çıkmış olduğu maiden yarışta birincilikle e, maiden'a veda etmişti. Handikap on dört mücadeleye geliyor. Çıkmış olduğu yarışı kazandığı zaman Müslüm Çelik'le beraber kazandı sevgili arkadaşlar. Gayet de güzel bir birincilik elde etmişti. bin üç yüz metrelik çim pistte bir yirmi altı altmış yapmıştı. O gün nezdinde Nusretoğlu o günkü e, bir diğer maiden'ı kazanan da beş numaralı Al Şubat Han'dı. Yaklaşık bir buçuk saniye gibi e, bir e, fark attı. O gün diğer maiden'da koşulan yarıştaki rakibine e, bence kolay da bir yarış elde etti. Müslüm Çelik'le beraber bir de Safkan'a takı ilavesi gelecek arkadaşlar. Yarın ben çok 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 iyi yarış bekliyorum. Nusretoğlu benim e, ilk sırada değerlendireceğim isim olurken misli kuponlarda tek olarak değerlendirebileceğimiz bir isim olabilir. Sonrasında altı numaralı Kerpeten Yalçın Mehmet Salih Çelik'le beraber e, yarın yarışlara katılacak olan Safkan e, son çıkmış olduğu yarışta dördüncülük elde etmesine rağmen bence e, yarış içerisindeki bir takım aksiliklerden dolayı kaybetti. Yarın çok iyi bir yarış yapmasını bekledim altı numaralı Kerpeten Yalçın. İkinci sıradan benim şablonumda yerini alacak. Bir numaralı Deli Umut İşman Çiçek'le beraber start alacak. E, Maiden'dan alacaklarını aldı bu Safkan. Sonrasında e, Handikap on beşten bir ikincilik elde ettik. Kısa vadeli gördü. Şimdi handikap on dört mücadeleye geliyor. Ben bu safkanın da yarın çok iyi koşacağını düşündüğüm e, bir numara Deli Umut da e, ben de yerini aldı. sekiz altı bir benim öncelikli sıralamam sevgili arkadaşlar. Aslında bu sekiz altı bir sıralaması bu koşu için yeterli olabilecek seviyede. Fakat e, cazip şekilde e, üç dört tane e, alternatif, üç, iki tane net bankom, iki tane alternatif bankom olacağı için e, burada iki isimde yer vermek istiyorum. Siz kuponlarınızda bütçenize göre yer vermenize fayda var. dört numaralı Deniz Savaşı çıkmış olduğu ilk iki yarışta e, kum pistte gerçekleştirdiği yarışlarını sonrasında da e, aradan sonra çıkmış olduğu e, ilk özür dilerim, ilk yarışından sonra bir araya gitti. Aradan sonra kum pistte gerçekleştiği yarışta Ahmet Çelik de güzel bir dördüncülük elde etti aslında. Bir jokey değişikliği var. Özcan Yıldırım ve Deniz Savaşı çim pistte e, iyi yapacağını düşünüyorum. Kuponlarda özellikle geniş şablonlarda yerini alsın. Sonrasında üç numaralı Tayyar ve Berksoy temsilcisi bu koşuda geniş şablonlarda yerini alması gereken bir diğer isim olur. Bahsetmiş üzere, bahsettiğim üzere sekiz altı bir bu koşuda öncelikli sıralama olsa da sonrasında dört ve üç şeklinde geniş şablonlarda değerlendirmesi gereken e, safkanlar olur sevgili arkadaşlarım dedikten sonra Ankara'da günün ikinci koşusuna hemen geçelim. Ankara'da ikinci koşuyu şöyle e, bakalım. İkinci koşu bir yandan da alttan arkadaşlar yazıyor. <clears throat> Onlar da evet, hemen ikinci koşu ekrana verdim ve ikinci koşuyu değerlendirmemize devam edelim. Hızlı bir yayın olacağını söylemiştim. Hızlı bir program bizleri e, bekliyor. Ya arkadaşlar yazıyor. Son ayak ne bitti? Ben bu arada son ayağı izlemedim. Bankomuz vardı ama hemen kontrol edeyim. İstanbul'da son ayak ne gel- gelmiş? Hemen bakayım. Yazdıklarına göre e, kim gelmiş? Demir Barbar. Bankomuz da geldi. Son ayakta bankom da geldi ama yapacak hiçbir şey yok yani. O yüzden yazıyormuş arkadaşlar. Gruptan bir arkadaşımız yazmış. İlk ayak yedi numara ekledim diye ne verir diye yazmış da bilmiyorum arkadaşlar. T V'ye bakabilirsiniz. Son ayaktaki Demir Barbar da bankomdu. Ee, ilk ayaktaki yedi numaradan hem birinci altılı ganyanı hem de ikinci altılı ganyanı bırakmış olduk. Yapacak bir şey yok. Bunlar oluyor. At yarışı içerisinde bunlar e, var. Her zaman da başımıza gelen şeyler, yapacak bir şey yok. Fazla takılmamak lazım ama e, ilk ayakta da e, yazmamak benim hatamdı. Bir arkadaşım da aramıştı. Tamam arkadaşım yeter artık, yayındayız. E, mutlaka yedi numara ekle diye ama ben ısrarla yazmadım. Tutmadım atı, yazmıyorum. Böyle inat bir huyum var. Yapacak bir şey yok. Diyerek Ankara'da ikinci koşuya geçelim. Sevgili arkadaşlar, Ankara'da ikinci koşu saat on dörtte başlayacak. <clears throat> İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceğimiz üzere. Ben burada dört numaralı Eiko Kaneko temsilcisi Müslüm Çelik'le beraber ilk defa çim piste çıkacak olsa da ilk çıkmış olduğu yarışta bir beşincilik elde etti. Yarın tekrar e, Müslüm Çelik'le beraber buluşacak. Ben yarın çim pistte çok iyi yarış yapacaklarını düşünüyorum. Ön tarafta ayağına seri bir isim. Ön tarafta e, Güzel bir tempolar yakalarsa veyahut da gidenin arkasına giderse veyahut da ne bileyim ön tarafa kendisi tam yapabilir. Ön tarafta istediği tempoları yakalayabilirse dört numaralı Eko e, kazanır da muhakkak göreceğimiz e, isim olur. İlk sıradan kuponlarımızı muhakkak yazalım. Sonrasında sekiz numaralı Rich World Ahmet Çelik'le beraber start alacak bu safkan. İlk çıkmış olduğu yarışta bu safkan dördüncülük elde etti. E, ben çok beğendim. E, Çim pistte de bu safkanın da iyi koşacağını düşünüyorum. E, ikinci sıradan kuponlarımızı yazalım. Bir numaralı Lady Begüm ve Tabiş'le beraber. E, bu safkan da güzel. E, Torok temsilcisi. E, yarın e, iyi bir yarış gelir. Ve Tabiş tercihi var safkanda. Gökhan Kocakaya ilk çıkmış olduğu üç tane yarışı vardı. Yarın Mehmet Tabiş e, beraber start alacak. Lady Begüm de kuponlarda yerini almalı. iki numaralı Crimin Dream. E, İbrahim Arıcı'nın sahibi, Vefa İbrahim Arıcı'nın sahibi olduğu safkan Crimin Tatar temsilcisi. Yarın bu safkandan da iyi yarış gelebilir e, dedikten sonra bu koşudaki sıralamam da sekiz iki, özür diliyorum, dört sekiz bir ve dört e, dört özür diliyorum dört sekiz iki ve bir şeklinde olacak. dört sekiz bir iki iki bir ayrımsız şekilde bu dörtlüyü günün ikinci koşusunda Ankara'da yazmakta fayda var sevgili arkadaşlar dedikten sonra Ankara'da günün üçüncü koşusu değerlendirmemize geçelim. Ankara'da üçüncü koşu şartlı dört mücadele üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metrelik çim piste çıkıyor. Yedili presenin de başlangıç ayağı olacak bu koşuda. E, ben bir numaralı Ocean Empire e, Mert Kayak'la beraber, Mehmet Kayak'la beraber start alacak. E, ön tarafta istediği tempoları yakalayabilir. Ocean Empire ön tarafta istediği tempoları yapar diye düşünüyorum. E, ısrarlı bir şekilde arkadaşlarım yazıyor. Tamam. Tamam, tamam. Ocean Empire'ın ön tarafta e, boş kalma ihtimalini görüyorum. Yarın caziple çıkacağım isimle e, mistik kuponlara tek olarak değerlendirebilirsiniz. Grey Storm temsilcisi bir numara Ocean Empire. Yarın çok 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 iyi yarış bekliyorum ben. E, bu safkandan iç kulvardan da start alıyor. Birinci kulvar çekmiş. Startla birlikte temposunu rakiplerine kabul ettirebilirse bu safkandan bir beyaz baykan yarışı izleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sonrasında üç numaralı Fast Pilot Ercan Çankaya ile beraber iyi yarış yapar. Apro temsilcisi son çıkmış olduğu e, yarışta ikincilik elde etmişti. Daha da uzayan bir mesafeydi. Fakat ben bu bin altı yüz, bin dokuz yüz, e, iki bin seviyelerindeki metrelik mesafelerde Fast Pilot'ın daha çok iş yapacağını düşünüyorum. Yarın da mesafe bin dokuz yüz metrelik çim pist. E, Fast Pilot'tan iyi bir yarış girebilir. Sonrasında iki numaralı Baba Racı Ayhan Kurşun'la beraber çıkacak. Yani son yapmış olduğu yedinciliği ben bu safkanın ölçü almıyorum. Bursa pistine çıkmıştı o gün. E, aslında grup zorlu olsa da görüntüsü e, yarış içerisindeki e, aksiyonları fena değildi. Yarın Ankara'da e, dişine göre rakipler bulmuş. Baba Raci'de kuponlarda yerini alması gereken bir diğer isim. Ocean Empire ben de çok öncelikli olsa da alternatif kupon olarak alternatif e, tek olarak değerlendirebilir. Rakip hanesinde de üç numaralı Fast Five ve iki numaralı Babaraci ile günün üçüncü koşusunu yedili plasenin e, ilk ayağında geçebiliriz sevgili arkadaşlar. E, üçüncü koşudaki yorumlarımızı da böylelikle tamamlamış olduk. Günün dördüncü koşusuna gelelim. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ayağında Ankara'da başlıyor sevgili arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ayağında başlangıç ayağı olacak koşuda e, ben sizlere bir banko önerisinde bulunacağım. iki bin yüz metrelik kum pistte gerçekleşecek. Dört büyük Araplar bu koşuya katılıyor. Kaba kum pist. Ee, yarın e, ben hava durumuna baktığımda ekstra bir yağmur da beklentisi gözükmüyor Ankara'da. E, ben bu yarışa baktığımda, incelediğimde ön tarafta e, bir sürat olacağını düşünüyorum. Ekstra böyle e, çok yukarılara çıkmasa da e, bankomun e, lehine gerçekleşecek bir yarış olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. E, ön tarafa gidecek isimler var. Bu ön tarafa gidecek isimlerden e, hem de kilo olarak avantajlı, e, hem de e, son yarışlarında e, form durumunda yükselme e, kat eden, son çıkmış olduğu yarışta da Fesih Çetinbaşı tersinde startta kalmıştı. üç boy sonrasında doldurup geldi. üç boyluk e, bir mesafe, üç boy, özür diliyorum, üçüncülük elde etti. Yaklaşık da bir buçuk boy falan, e, bir buçuk boy birincinin arkasından bir buçuk boy geride falan kaldı. E, startta geç kalmasaydı, startta oyalanmasaydı bu safkan e, on numara Toruncalas e, çok iyi yarış yapacaktı, kazanacak gibiydi ama startta kaldı, yapacak bir şey yok. Yarın Gökhan Kocaköy ile beraber çıkacak. elli beş kilosuyla Gökhan Kocaköy ile beraber yarışın da tek kısrağı olacak bu safkan Toruncalas. Ben de e, banko olacak yarın on numaralı Toruncalas benim banko olarak önereceğim isim. Yalnız e, birinci altılı ganyan nezdinde banko olarak tercih edeceğim. Ben ikinci altılı ganyan nezdinde de rakip hanesinde e, burada yazabildiğim kadar at yazacağım sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birinci altılı ganyan nezdinde dediğim üstüne basa basa söylüyorum. on numaralı Turuncalas benim banko adayımdır. Siz bütçelerinize göre bu safkanın yanına tuttuğunuz isimler varsa rakip hanesinde değerlendirin. Rakipleriyle beraber değerlendirin. Ben gazeteye yazdığım yazıda e, dün öğlen saatlerinde yazmıştım bir gazete yazımı. Toruncalas banko olarak önerdim fakat e, arkasına da ikinci altılı ganyan nezdinde hepsi dedim geçtim. Bundan sonraki ayakta da net bir banko adayım olacak. E, fazla lafı uzatmayalım. Dördüncü koşuda on numara Toruncalas benim Ankara'da e, ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olacak koşuda banko adayım. Rakip hanesinde de ben hepsini değerlendireceğim. E, özellikle ikinci altılı ganyan nezdinde dedikten sonra umarım dediklerim anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar, beşinci koşuya geçelim. Beşinci koşuda maiden mücadele. Dişi iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği mücadele olacak sevgili arkadaşlar. Ben bu yarışa <clears throat> her safkanı detaylı bir şekilde inceleyerek baktım. Özellikle idman pistindeki görüntülerini, idman pistinde yaptığı işlere de baktım. E, zaten çoğu safkanı da yakından izlediğim safkanlar, e, takip ettiğim safkanlar. Fakat e, Özellikle yarışı e, çalışırken ekstra bir daha bakıp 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 inceledim. Ben bu yarışta bir aksilik olmadığı sürece net şekilde bir banko adayım var sevgili arkadaşlar. İdman pistinde görüntüsünü beğendiğim ilk çıkmış olduğu yarışta ikincilik elde eden Torok temsilcisi tekrar Özcan Yıldırım'la beraber buluşuyor. Ee, yarın ben bir aksilik olmadığı sürece bu safkanın da e, startla birlikte ön tarafta kuracağı tempo ile gidenin arkasından yatar, ön tarafa kendisi mi gider bilmiyorum ama e, bu safkanın e, yarın ön tarafta oluşacak tempoyla on numara Run Lola Run. Ben bu yarışı lehine çevirisini bekliyorum. Ankara'da ikinci bankom on numaralı Ron Lala Lola Run olacak sevgili arkadaşlar. Özcan Yıldırım'la beraber ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Siz değerli arkadaşlarıma e, banko olarak öneriyorum. Ahmet e, Ahmet Terek yazmış altı bin yedi yüz yetmiş kolaylıklar dilerim. Teşekkür ederim sevgili dostum. Sağ olasın, var olasın dedikten sonra hemen hızlı bir şekilde Ankara'da altıncı koşuya gelelim. beşinci koşudaki bankom on numaralı Ron Lola Run oldu. dördüncü koşudaki bankomda tekrardan söyleyeyim on numaralı Torun Calas oldu. on onla devam ediyoruz ve Ankara'da on, e, altıncı koşuya geliyoruz sevgili arkadaşlar. altıncı koşuda e, Ankara Kalesi koşusu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik kum pistte gerçekleştireceği grup bir mücadele. Ben son yarışta Deperman'in e, banko olarak değerlendirmemiştim. Ben kimi vermiştim? Klein'i çok tuttuğumu söylemiştim. Üstüne basa basa da Klein'den defalarca bahsetmiştim. Yalnız o gün Klein mükemmel yarış yapmasına rağmen fotoda e, kaliteli şampiyona Dapperman'e geçilmişti. Yarın mesafe kısalıyor. E, tempo da Klein'in bu sefer istediği gibi gerçekleşmeyebilir sevgili arkadaşlar. E, çünkü hem e, Dapperman'in ekürüsü var. O da ön tarafa hamle yapıyor. Burada ön tarafa hamle yapacak safkanlar da var. <laughs> O yüzden e, kağıt üstünde her şey Dapperman'in lehine gözüküyor. Dapperman tabii ki de banko olarak değerlendirilebilir. E, dediğim gibi bir e, misli şablon deneyeceksiniz. E, söyledim zaten beş at söyledim, dört at söyledim, alternatif banko söyledim, banko söyledim, banko söyledim. Dapperman'le beraber bir misli kurgu deneyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dapperman tabii ki de benim öncelik vereceğim safkan olacak. Ben yalnız son yarışta da e, zorlandığını düşündüm Dapperman'in. E, yarın gidişat nezdinde de mesafe de kısalıyor. E, gerçi sevdiği mesafe ama e, bilmiyorum, ben yarın Dapperman'in e, son yarışından da birazcık yani böyle birazcık yani sıkıntı değilim de yani çok iyi safkan olduğu için böyle ufak ufak kusurlar arıyoruz safkanda. Zor geçtiği için ben yanında rakipleriyle beraber değerli. İlk rakip olarak tabii ki de yedi numaralı Klein. İstediği tempoyu önlerde yakalayabilirse çok güçlü safkan, verdikçe veriyor. Gelen de beraber de gidebiliyor bu safkan Klein. Ee, Özcan Yıldırım beraber de mu-, mu-, muazzam bir e, seviye atladığını düşünüyorum ben yedi numaralı Clay'nin. İkinci sıradan Clay'ni kuponlarımıza muhakkak yazalım. Sonrasında altı numaralı Froster. E, bu safkan da yani Ahmet Çelik'le beraber start alacak. E, start problemi vardı. E, son yarışta gerçi bir boy kadar kaldı ama e, ondan önceki yarışta da hiç e, çıkmadı baksan. Yarın Flex, özür diliyorum, Froster'ın starttan çıktığı bir yarışta sonlardan Froster'ın çok güçlü bir şekilde geldiğini izleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Kuponlarda altı numaralı Froster'ı ben yazacağım. beş numaralı Fleximan Mehmet Kaya ile beraber son yapmış olduğu yarışta kazanan, gösterişli bir şekilde kazanan, o günün nezdinde geçtiği safkan da e, Fleximan'di. Özür diliyorum. E, Süper Bella'ydı. Bugünkü yani yine Ankara'da izleyeceğimiz bir safkandı. Güçlü, yani çok kaliteli bir şekilde geçti. İşte zorlandığını ben görmedim. Yarın ben e, Fleximan'in kuponlarıma yazacağım. Sonrasında dört numaralı Wireless Duck. Benim çok beğendiğim safkan. Victor Galop, Galop, Galop temsilcisi. E, ben burada bu safkanı da şanslı olarak görüyorum. Eğer Deprimen birazcık e, eksik olursa bu safkanlardan hepsi devreye gidebilir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi Deprimen alternatif bank olarak değerlendirebilir. Hiçbir sözüm yok şampiyon safkana. E, ama ben rakipleriyle beraber değerlendireceğim. Deprimen sonrasında yedi altı beş dört şeklinde grup bir mücadeledeki sıralama olacak sevgili arkadaşlar. <clears throat> Sedat Bakan yazmış. Ne yazmış? Hemen okuyalım. Okuyalım güzel kardeşim. Sedat Tavuk Budak yazmış. Etkili tahmini neden hiç yok kardeş demiş. Etkili tahmini neden yok demiş. Bana demişler. Bak bana demişsin. Etkili tahmini neden yok demişsin. Hemen okuyalım. Hiç sıkıntı yok. Son düzlükten ders al bence sen kardeş. Abi tavsiyesi sana boş yapıyorsun. Babacım yani boş yaptığımı ben verelim. Senin yorumun kalsın burada. Benim için çok değerli bir yorum. Ben böyle yorumları çok seviyorum. Bayılıyorum. Seda Tak Budak sıfır altı. Sen böyle arayış içerisindesin. Bak böyle yorumlara, illa böyle kazanacak bir tahmin bulursun sevgili kardeşim. Benim geçmiş yorumlarımı da izle. Neler yaptığımı izle. Benim sayfama bak neler tutturmuşum. Senin takip ettiğin arkadaşların da neler yakalayamadıklarını görmüş olursun bence. Benim yakaladıklarıma bak. Benim tahminlerime bak bence. Sen de bence e, yayınımızı izlemeye devam et. Kendinden böyle e, şey yap böyle hani izle, kendini tatmin et böyle yorum atarak. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben hiç takılmam böyle şeylere. Olumsuz yorumları da her zaman açığım. Ama yani böyle hani böyle imalı şeyler son düzlükten ders al bence sen kardeş falan filan dersen ben sana farklı gelirim. O yüzden kardeşimin yorumlarını da okudum. E, kendisini de son düzlük izlemeye devam ediyorum. Bu arada son düzlük programına bayılıyorum. Hakan Cantıra tekrar beni engellese de sevgili Hakan abi de e, çok başarılı moderatör, başarılı tahminci. At yarışının duayen isimlerinden bir tanesi Eray Balcı ve e, Tolga Han'a da buradan sevgilerimizi gönderelim. E, benim çok sevdiğim program. Tabii ben de izliyorum o zaman zaman e, fırsat buldukça. Ders alacak bir şey yok ki. Ben tahmin yapıyorum. Onlar farklı boyutları konuşuyorlar. Onların e, at yarışı seviyesinde e, ben o boyutlara hiç girmiyorum. Ben sadece tahmin bazında konuşuyorum. Sevgili Sedat Budak, umarım sen de e, Bir gün altılı bulursun be güzel kardeşim. Sen izlemeye devam et böyle. E, sitelerden bak. Kovada. Bir gün elbet sen de altılı bulursun ama sen benim ilk sayfama bak neler yakalamışım, neler yakalamamışım. Veyahut da bundan önceki <clears throat> on günden beri yapmış olduğumuz canlı yayını izleyebilirsiniz. Hayri Esefoğlu yazmış. Selam kral demiş. Aleyküm selam. Hayri Selefoğlu'nda buradan selamlarımızı gönderelim. Dedikten sonra hiç enerjimizi düşürmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani okumaya da bilirdim. Hiç ekrana da vermeye de bilirdim ama benim için hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir şeyde temsil etmiyor diyerek günün Ankara'da yedinci koşusunda gelelim. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrelik çim piste çıkıyor. Ömer Kaya koşusu. <clears throat> Buradan rahmetli de analım Ömer Kaya'yı, e, Kaya ailesine de tekrardan buradan e, sabırlar dileyelim. E, yedinci koşuya gelecek olursak e, beş numaralı Torch Duman'la başlayacağım ve tabii işte beraber e, uzun zamandan beri bu safkan kazanamıyor sevgili arkadaşlar. üç yaşlı ama sene sonuna geldik. Bu safkanı bir grup birler, grup üçleri e, ve grup bir mücadeleleri içerisinde gördük. Bir e, Vedat Abiş tercihi oldu son yarışında sürat koşusunda Ankara'da tekrar Vedat Abiş'le devam ediyor. Ben iyi bir yarış yaptıklarını düşünüyorum. Orta mesafeli yarışlarda da bu safkanın Touch the Moon'un e, çok iyi yarış yapacağını düşünüyorum. İlk sıradan e, muhakkak kuponlarımıza Touch the Moon'u ekleyelim. Dediğim gibi misli kupon oluşturacaksanız Touch the Moon'u da burada tek olarak değerlendirebilirsiniz. Sonrasında rakip hanesinde üç numara Konsultant Özcan Yıldırım'la beraber start alacak. Victor Pisa temsilcisi son yapmış olduğu yarış Mücahit Bayır'la kazanmıştı. Ama Özcan Yıldırım'la beraber e, daha da uyum içerisinde olacaklarını düşünüyorum. Bir kere bu safkan e, Özcan'la beraber start almışlar, kazanmamışlardı ama e, ben o yarışta da Özcan'la uyum içerisinde gördüm. Yarın bence e, Touch the Moon eksik koşarsa ilk rakip Konsultant olur. Sonrasında bir numaralı Hurtut diyeceğim. İşman çizik idaresinde start alacak safkan'da e, muhakkak kuponlarınızda e, yer alsın. beş numaralı Touch the Moon ben de çok önde olsa da rakip hanesinde üç bir ayrımsız. Ben üç bir ayrımsız tutuyorum sevgili arkadaşlar. Siz bütçenize göre değerlendirmenizi yapın. beş Touch the Moon çok önde. Sonrasında üç numaralı Konsultant ve bir numaralı Hurtut diyeceğim. Ankara'da günün yedinci koşusunda e, değerlendirmemizi tamamladık sevgili arkadaşlarım dedikten sonra Ankara'da günün sekizinci koşusuna ben böyle ekrana vereyim. Abi ben bu arada konuşurken ekranda yedinci koşuyu yer vermemişim. Çok özür dilerim. Hemen yedinci koşu ekrandayken tekrardan sıralamayı tamamlayayım. beş numaralı Touch the Moon ben de çok ön planda olsa da üç numaralı Colson Tat ve bir numaralı Hurtut'ta günün yedinci koşusunu yorumlarımı tamamladım sevgili arkadaşlar. Ve Ankara'da günün sekizinci koşusundaki yorumlarımı hemen hızlı bir şekilde sizlere yer vereceğim. İki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte grup iki mücadele start alacak. Esenboğa koşusu grup iki mücadele İki yaşlı İngilizler aslında baktığımızda burada kaliteli safkanlar bir arada, kaliteli taylar bir arada. West Kenan var, Slim Treatment var, Power Song var, Nine Trust e, bir nebze fena değil, Metal Heart var. E, yarış aslında zorlu gözüküyor. Fakat benim burada da net bir bankom var. Power Song. Müslüm Çelik'le beraber Emrah Karamazi'nin sahibi oldu. Engin Karataş'ın da antrenör ettiği Vodasong temsilcisi Power Song. Ben yarın çok iyi yarış bekliyorum. Muhakkak da e, kazanımda göreceğimizi düşünüyorum. Bu safkanın e, bir start problemi var. E, ilk çıkmış olduğu yarışta yapmadı ama sonrasındaki iki yarış üst üste startta kalarak geldi. Ama yani hiç bu startta kalmış mı kalmamış, sonra doldur doldur böyle dolu kantarma e, çok kuvvetli bir şekilde geliyor. Son dört yüzden sonra çok da kolay da kazanıyor. Ben yarın Power Song'un rakipleri önceki yarışlara nazaran çok daha iyi olsa da ben gücüyle, kalitesiyle Power Song'un bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Power Song da e, benim günün sekizinci koşusundaki Ankara'daki bankom olacak sevgili arkadaşlar. Bu koşudaki yorumlarımızı da böylelikle tamamlamış olduk. Bir net banko, iki net banko, bir alternatif banko, bir alternatif banko, bir tane de net banko geldi. Siz bütçelerinize göre istediğiniz gibi değerlendirin. E, tuttuğunuz isimler varsa da e, bu kurguda yer verin dedikten sonra dokuzuncu koşudaki yorumlarımıza başlayalım. Ankara'da günün kapanış mücadelesi olacak. Günün dokuzuncu koşusu. E, bence günün en zor koşusu Ankara'daki benim nezdimde e, değerlendirme yaparken en çok zorlandığım koşu handikap on beş mücadele. Dişi üç ve yukarı yaşlı İngiliz'in bin üç yüz metrelik çim pistte gerçekleştireceği mücadele. <clears throat> altı numaralı Maslova Bodamester temsilcisi Mücahit Bayır ile beraber ben ön plana tuttuğum safkan. E, son yapmış olduğu yarış Ankara'nın nemli kumda çıkmıştı. E, aslında o yarış normalde bin dört yüz metrelik çim olarak koşulacaktı. Fakat yağmurdan dolayı yarış çim pisti alındı. E, Maslova yarın tekrardan seveceği çim pistte, kum pistte de güzel yarış yapmasına rağmen çimi çok daha iyi koşacak. <clears throat> Maslova yarın e, dediğim gibi e, misli bir şablon yapacaksanız Maslova ile beraber e, mislinizin rakamlarını büyütebilirsiniz. Maslova çok ön planda tuttuğum isim olacak. Ön planda siz de misli şablonlarda mislinizi yükseltmek istiyorsanız altı numara Maslova ile buraya geçebilirsiniz. Sonrasında sekiz numara Luxor temsilcisi Pataga Gudi boş kilosuyla beraber Müslüm Çelik'le beraber buluşuyor sevgili arkadaşlar. Yani e, bu safkana şöyle baktığımızda şartlı beş mücadele İstanbul'da ben bu safkanı görme fırsatı buldum. Eşkalinin görüntüsünü çok beğendim. Ondan sonra da Adana'da e, bu safkanla beraber çok oyunlar denedim bir önceki yarışında. Aslında fena yarış yapmadı Salih Çelik'le beraber ama ikincilik elde etti. O günün nezdinde kazanamadı. Biraz daha kısa mesafeye e, Lerde başarılı olmayı bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz o civarlarda ben daha çok başarılı olmasını beklediğim Patago Goodi'yi de ikinci sıradan kuponlarımızı yazalım. üç numaralı Pearl of Paradise Özcan Yıldırım'la beraber bir türlü kendini fotoyu önde atamasa da yarın e, Latif Khan temsilcisinin iyi bir yarış bekliyorum. E, bu koşuda da altı sekiz üç çok öncelikli sıralama olsa da altı numaralı Mustafa bende çok ön planda yerini aldı. Geniş şablonlara değinmek isteyenler dediğim gibi çok cazip e, geldik buraya kadar diye düşünüyorum. E, geniş şablon yapacak arkadaşlar da kuponları da e, burada yeri olan arkadaşlar beş numaralı Baş Kraliçe Ercan Çankaya ile beraber son yarışı iyiydi. Muhakkak geniş şablonlarda yazılabilir. dört numaralı Ünlü Bomba Eray Çizik'le beraber kazandığı bir yarış var. Muazzamdı. Sonrasında e, fena yarış yapmadı aslında. Bir üçüncülük, bir beşincilik elde etti. E, biraz da grup yükseltmişlerdi Safkan'da. Fakat Eray Çizik'le beraber tekrardan buluştu. E, ünlü Bomba kuponlarda geniş şablonlarda yerini alması lazım. Son olarak da iki numaralı Pepper Queen e, Furkan Çetin de start alacak. E, tutarsız bir isim. E, iyi gözükse de sonuçlarını e, sahaya yansıtamıyor. Görüntüsünü sahaya yansıtamıyor diye düşünüyorum. iki numaralı Pepper Queen'de benim geniş şablonda da yer vereceğim. Safkan olacak sevgili arkadaşlar. altı sekiz üç çok öncelikli olsa da sonrasındaki sıralamam beş, dört ve iki şeklinde olacak Ankara'da günün kapanış koşusunda sevgili arkadaşlar. E, kaçıran arkadaşlar varsa da e, tekrardan e, geriye sararak YouTube'dan geriye sararak e, söz sahibi olabilirler veyahut da kuponlarına tercih edebilirler. E, sabit ihtimal önerisinde hemen bu şekilde bulunalım. Ondan sonra yayınımızı kapatalım. Günün dördüncü koşusunda Ankara'da özelinde bir sabit ihtimalli e, kombine yapacaksanız günün dördüncü koşusunda on numaralı Toruncalas. Ankara'da günün dördüncü koşusunda on numaralı Toruncalas. Günün beşinci koşusunda on numaralı Run Lola Run. Ankara'da günün beşinci koşusunda Run Lola Run, on numaralı Run Lola Run. Dapperman'ı saymıyorum. E, sonrasında üç numaralı sekizinci koşuda Power Song e, sabit ihtimalle de üçlü kombine olarak değerlendirebilirsiniz. dörtte on, beşte on, sekizde üç sabitte değerlendirebilirsiniz. Sabit ihtimali kombininizi dörtlü bahisi çıkartmak, yani dörtlü kombineye çıkartmak isteyip de daha da e, oranı arttırmak istiyorsanız da bir numaralı üçüncü koşuda bir numaralı Ocean Empire'da e, bu kombineye ekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Umarım yarın Ankara'da fayda sağlarız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hızlı bir yayın yaptık. Yaklaşık yirmi yedi dakika sürmüş. <clears throat> yirmi yedi dakikalık hızlı bir yayın oldu. Hiç ekstra muhabbete kaçmadan, detaylara girmeden, detaylarda sizleri boğmadan yirmi yedi dakikalık bir yayın yaptım. E, şu arkadaşın yorumu tekrardan vereyim. Son düzlükten ders al bence. Başarılı tahmin neden hiç yok diyen arkadaştan e, Tekrardan X sayfamı da vereyim. X sayfama baksın. Güzel arkadaşım beni X'ten hiç görmüyor herhalde. Takip etmiyor herhalde. Takip etsin bu sevgili kardeşim. Neler verdiğimi, neler vermediğimi de e, kendisi e, bir böyle teraziye koysun bakalım. Diğer ta- diğer tahmincileri ben kesinlikle sallamıyorum. Ölçü de almıyorum onları. Kendi nezdimde konuşuyorum. Ben başarılı olduğumu düşünüyorum. Başarılı olduğum işi de yaptığımı düşünüyorum. Keyif aldığım işi yaptığımı düşünüyorum. <clears throat> Umarım yarın sizlere de Ankara nezdinde başarı sağlamaya devam ederiz sevgili arkadaşlar. Buradan bu arkadaşa da selamlarımızı gönderelim. Böyle sallayan arkadaşları da seviyorum. Olumlu olumsuz her türlü yorumları açığız dedikten sonra e, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Yarın Ankara'da görüşmek üzere. Umarım fayda sağlarız. Ben fayda sağlayacağımızı da düşünüyorum. Ee, siz kendi bütçelerinize göre saydığınız, saydığım isimlerle beraber kendi kurgularınızı kendiniz tuttuğunuz isimlerle beraber değerlendirin sevgili arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın.